Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli kardeşlerimiz, yeniden Eyüp Sultan semtimizdeyiz. Eyüp Sultan Camii'nin hemen sol tarafında metfun bulunan efendim Devlet-i Aliye'nin 14. Şeyhülislam'ı sayılan Molla Fenârî Hazretlerinin torununun oğlu olan Fenârîzâde Muhyiddîn Çelebî Hazretlerini anlatmaya çalışacağız. Kabri Şerifi Eyüp Sultan Camii'ne hemen girerken şu gördüğünüz efendim kapıdan içeri girilen caminin etrafındaki hazirede yer almaktadır. Hemen caminin sol tarafında Küçük Emir Efendi diye meşhur bir zat vardır ki bu İran'dan efendim ehl-i sünnete yapılan zulümlerden kaçıp burada 3. Selim'in efendim camiyi yenilemeden önceki mevcut bulunan medresede müderrislik yapmış ve vefatının ardından hemen caminin sol tarafındaki hazireye metfun bulunmuş. Küçük Emir Efendi'nin yan taraflarındadır kabri şerifleri. Kanuni Sultan Süleyman döneminde 2 yıl 10 ay Şeyhülislamlık yapmıştır. Molla Fenârî'nin torunlarından olan Çelebizade, efendim Fenârîzâde Muhyiddîn Çelebî Hazretleri. Kabri Şerife bu bahsettiğim hazireye girerken ahşap kapının üstünde hepimize ibret olacak Buhari'den çok güzel bir hadis-i şerif yazılıdır. Bakınız. Kün fid dünya ke enneke garibun. Dünyada bir garip gibi ol. Ev abiru sebilin. Ya da yoldan gelip geçen birisi gibi ol. Buraya bel bağlama, ebedi bir yer, ebedi bir diyar değildir. Ve udde nefseke min ashabil kubur. Ve sen kendini kabir ehlinden say, öleceğini devamı düşün. Ona göre hareket et der Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadis-i şerif bahsettiğim hazireye giren kapının üstüne yazılmıştır kıymetli kardeşlerim.
Eyüp Sultan Camii'nin hemen sol tarafında, şöyle kıbleye doğru bakıyoruz. Caminin sol tarafında Fenârîzâde Muhyiddîn Çelebi'nin kabrinin olduğundan sizlere bahsetmiş idim. Küçük Emir Efendi adıyla maruf olan Evliyaullah'tan bir zatın yanında kabri şerifleri var idi demiştim. Gelmişken kısaca bir iki dakikada olsa bu zata değinmek isterim. Hemen bakınız efendim, şu gördüğünüz yerin karşısında yeşile boyanmış iki tane mezar şahidesi görmektesiniz. Sonradan yağlı boya yapılmış. İşte Küçük Emir Efendi'nin kabri oradadır. Bahsettiğimiz bizim konumuz olan Şeyhülislam efendim Fenârîzâde Muhyiddîn Çelebi'nin kabri şerifi ise onun hemen yan taraflarında bulunmaktadır. Bu demir şebekenin üstünde Küçük Emir Efendi hakkında çok kısa da olsa bir kitabeyle bahsedilmiş. Onu size okumak isterim. Haza kabrul alimil amilil fazilil kamil el hasibin nesib es seyyid İbrahim eşşehir bir Küçük Emir Efendi. Burası Küçük Emir Efendi adıyla meşhur olmuş efendim Seyyid İbrahim'in kabridir. Bu faziletli işte amil olan, ilmiyle amil olmuş, faziletli, kamil olan, soylu bir şerefe sahip olan efendim, Küçük Emir Efendi adıyla maruf olan İbrahim Efendi'nin kabridir. Ve kâne validuhu mutevattinen fi Amasya. Babası Amasya'da, Amasya'yı vatan edinmiş, orada yaşıyor idi. Ve kâne min evliya illahil kibar. Kendisi büyük Allah dostlarındandır ve sahibil keramatis seniyye, kıymetli kerametler sahibidir. Tüveffiye sene 935, bu da miladi 1528 yılına tekabül etmektedir kıymetli kardeşlerimiz. Fenârîzâde Muhyiddîn Çelebî bereketli bir ömür sürmüştür. Doğum tarihi viladeti 1447 olup vefatı 1548'lerdir. Yani 100 seneyi aşkın bir ömür sürmüşlerdir bu kıymetli zat. İlk olarak ilim tahsilini babasından almışlardır. Babası baş tarafta ifade ettiğimiz gibi Molla Fenari Hazretlerinin torunudur. Alaeddin Ali Fenari'dir. Kendisi Rumeli Kazaskeriydi. İşte onun da babası Molla Fenari'nin oğlu Yusuf Bali Hazretleri'dir. Bu ilim hayatında ilk başlarda babasından tahsili ulum eder. Daha sonra Hatipzade Efendi Muhyiddin Efendi'den okur. Hatta ileride ondan mülazemet elde eder, alır. Evvelce anlatmış olduğumuz 8. Şeyhülislam olan Eftalzade Hamidüddin Efendi ki Eyüp Sultan Türbesi'nin hemen arka tarafında harim sahasında metfun olduğunu sizlere o zaman belirtmiş idik. İşte o zattan da tahsili ulum eder, ilim tahsilinde bulunur Fenârîzâde Muhyiddîn Çelebî Hazretleri. İlim hayatından sonra medreselerde müderrisliğe başlar. İlk olarak müderrisliğini Efendim müderrislik görevini yaptığı yer. Beyazıt'tan Sultanahmet'e doğru giderken sol tarafınızda önce Çorlu Ali Paşa Medresesi'ni görürsünüz. Biraz daha ilerledikten sonra 2. Abdülhamit Han Türbesi'ne gelmeden önce Atik Ali Paşa Camii vardır. Atik Ali Paşa, efendim Gazi Atik Ali Paşa 2. Beyazıt döneminde iki defa sadrazamlık görevinde bulunmuştur. İşte bu zat o divan yolu dediğimiz Beyazıt'tan Sultanahmet'e giden yol üzerinde bu bahsettiğim yerde sol tarafta, kuzey tarafta kalır. Camisi ve Sıbyan Mektebi var. Sağ tarafta da yolun sağ tarafında bugün medresesi vardır. Aslında bu külliye tamamen böyle bitişiktir. Bu divan yolu, yani bugünkü tramvay yolu bunun tam ortasından geçmiştir. Geçerken 4 tane odasını kaybetmiştir ama hala medrese sağ tarafta ayakta durmaktadır. İşte ilk görevini Fenârîzâde Muhyiddîn Çelebî o medresede yapmıştır. Daha sonra Bursa'da Yeşil Cami'nin yakınlarında olduğunu evvelce belirtmiş olduğumuz devletin ikinci kurucusu sayılan Çelebi Mehmet'in yaptırmış olduğu ve Sultan Medresesi diye anılan, bugün Türk İslam Eserleri Müzesi olarak faaliyet gösteren medresede ikinci olarak görevini orada devralmış, orada müderrislik yapmıştır. Son olarak da Sultan Fatih'in Fatih Camii'nin etrafına yaptırmış olduğu Sahn-ı Seman medreselerinde müderrislik yapmıştır. Daha sonra efendim kadılık mesleğine geçmiş. İlk olarak Edirne kadısı olmuş, sonra İstanbul kadısı olmuş, daha sonra kazaskeri olmuş, Anadolu kazaskeri olmuş ve ardından da Rumeli kazaskeri olmuştur Fenârîzâde Muhyiddîn Çelebî Hazretleri. Fenârîzâde Muhyiddîn Çelebi'nin Rumeli Kazaskerliği 15 yıl kadar sürmüştür. Bu dönemde bazı önemli olaylara da karışmış, etkisi olmuştur. Mesela Vezir-i Azam Piri Mehmet Paşa aleyhine vezir olmak isteyen hain lakabıyla anılan, isyan eden Ahmet Paşa'nın Mısır'dan efendim sürgüne sürülen bazılarını rüşvetle tekrar sürgünden döndürdüğü hakkında bir teftişe de görevlendirilir Fenârîzâde Muhyiddîn Çelebî ve daha sonra bu teftişi Ahmet Paşa'nın lehine sonuçlandırır. Bundan dolayı Vezir-i Azam Piri Mehmet Paşa'nın yakınlarından bazıları, bazı kaynaklar, Celalzade gibi bazı kaynaklar nakdi adli zayi ettiğini, yani efendim adaletli davranmadığını söylerler Fenârîzâde Muhyiddîn Çelebi'nin. Ama daha sonra Makbul İbrahim Paşa, ki sonra maktul olacaktır, onun vezirliğini destekler nitelikte hareketler yaptığından üzerindeki bu töhmeti atmış olur Fenârîzâde Muhyiddîn Çelebî Hazretleri.
Başımızdan hiç hevayı zülfiyar eksik değil, mürtefi yerdir zira rüzgar eksik değil. Hiç başımız bu kaderin cilvesinden, dertten, tasadan kurtulmuyor. Çünkü yüksek yerlerdeyiz. Yüksek yerlerde rüzgar sert eser beyitinde ifade edildiği gibi Fenârîzâde Muhyiddîn Çelebi'nin Rumeli Kazaskerliği döneminde yine başı dertten kurtulmamıştır. Molla Kabız diye biri çıkar, evvelce bahsetmiş idik. Efendim bazı ayet-i kerimelerden kendince yorumlar yaparak İsa Aleyhisselam'ın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den üstün olduğunu ispat etmeye çalışır kendince güya ve divanda kendisini yargılayanlar Rumeli Kazaskeri Fenârîzâde Muhyiddîn Çelebî ile Anadolu Kazaskeri Hamidi efendim Abdülkadir Çelebi'dir. Lakin bu efendim muhakemede kendileri başarısız olduğundan Şeyhülislam tarafından, İbn Kemal Paşa tarafından efendim muhakeme görülüp idamına hüküm verilmiştir Molla Kabız'ın. Makbul İbrahim Paşa'nın vezir olduğundan bahsetmiş idik. Daha sonra kendisi katlediliyor. Makbul iken maktul oluyor. Sonra Ayas Paşa gelir göreve. Ayas Paşa'nın göreve gelmesinden sonra Ayas Paşa Fenârîzâde Muhyiddîn Çelebi'nin efendim bu Molla Kabız'ın muhakemesi esnasında sarsılan makamından zaten çok haz etmemektedir ve kendisini Körfez Seferi dönüşünde Serez'deyken emekliliğe ayırır. 150 akçe maaşıyla emekliliğe ayırır Fenârîzâde Muhyiddîn Çelebi'yi. Muhyiddîn Çelebî Hazretleri hacca gider. Hatta Mekke-i Mükerreme'de bir yıl kadar mücavir olarak kalır. Hatta orada tefsir dersleri okutur. Daha sonra İstanbul'a döner ve Ayas Paşa'nın vefatından sonra tekrar nüfuzunu elde etmeye çalışan Fenârîzâde Muhyiddîn Çelebî efendim Hamidi Abdülkadir Çelebi'nin Şeyhülislam olan bu zatın vefatının ardından Şeyhülislam olur. 1543 yılında Şeyhülislam olur ve 2 yıl 10 ay kadar bu vazifesini ifa eder Fenârîzâde Muhyiddîn Çelebî Hazretleri. Kıymetli kardeşlerim, kaynaklarımızın müfadı vecih ile ifadesine göre Fenârîzâde Muhyiddîn Çelebî tam bir İstanbul beyefendisi diyeceğiniz şekilde kibar, nahif, hoş sohbet, fakir fukarayı gözeten, onların ihtiyaçlarını elinden geldiğince karşılamaya çalışan bir zat idi. Yine kaynaklarımızın ifadesine göre tasavvuf yolunda da mertebeler kat etmiş olan bir zat idi.
2 yıl 10 ay kadar Şeyhülislamlık görevini yaptıktan sonra zaten yaşı efendim 95'lere gelmiş birisi olarak, 95'te aşmış birisi olarak artık bu görevi yapmak istemediğini söyleyerek kendi isteğiyle vazifesinden efendim emekliye ayrılmıştır. Bu 95 yaşından sonra da hepimize ibret olacak bir şekilde hala daha çalışmayı, efendim talebe okutmayı, ders okutmayı ve tefsir özellikle okutmayı asla terk etmemiş bir zattır. Daha önce de bahsetmiş olduğumuz gibi hemen Eyüp Sultan'ın sağ tarafında efendim Küçük Emir Efendi'nin biraz sağ taraflarında metfun bulunmaktadır. Fenârîzâde Muhyiddîn Çelebî Hazretleri vefatına tarih düşürülmüştür. Bu tarihlerden bir tanesi şudur. Muhyiddin oldu azim rahmete. Muhyiddin Efendi rahmeti, Allahu Teala'nın rahmetine kavuşmayı kastedici oldu şeklinde tarih düşürülmüştür. Bu harflerin ebced değerlerinin toplamı Hicri 954 senesini vermektedir. Fenârîzâde Muhyiddîn Çelebi'nin Küçük Emir Efendi'nin biraz sağ taraflarında bulunan efendim mezar taşlarından cami duvarına yakın olan şahide de kelime-i tevhid yazmaktadır. Üst tarafta La ilahe illallah, ikinci satırda Muhammedun Resulullah, Allah-u Teala'dan başka hiçbir ilah yoktur ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulüdür manasındaki kelime-i tevhidimiz o taşa nakşedilmiş bir şekilde gözümüze ilişmektedir. İkinci taş olan efendim sokak tarafına bakan taşta ise şöyle yazmaktadır. İntekalel merhum ve mağfurun leh. Allah-u Teala tarafından efendim bağışlanması ve rahmet olunması umulan bu zat efendim intikal etmiştir. Yani fani dünyadan efendim baki diyar olan ahirete intikal etmiştir, vefat etmiştir manasında. Kim o? Mevlana Efendimiz Muhyiddin Efendi. Muhyiddin Efendi vefat etmiş, dünyasını değiştirmiştir. O da kimdir yine devamında? Öyle zattır ki İbnül Merhum Mevlana Ali Fenari. Ali Fenari'nin oğludur. Baş tarafta söylemiştik bu Rumeli kazaskerlerinden. Babası da Yusuf Bali'dir. Onun da babası ilk Şeyhülislam Molla Fenari Hazretleri'dir. Ne zaman vefat etmiş, ne zaman intikal etmiş? O intikale fiilinin efendim mef'ulün fihi geldi. Fil yevmis sadisi vel işrin, 26. günde hangi aydan? Min zilkadeti, Zilkade ayının 26'sında aşağıda sene 954 tarihini görmekteyiz ki bu da miladi olarak 7 Ocak 1548 tarihine tekabül etmektedir. Fenârîzâde Muhyiddîn Çelebi'nin hayır eserleri. Dereseki Molla Fenari Mescidi.
Beykoz Dereseki'de bir mescid inşa ettiren bu zatın bu mescidi günümüze hamdolsun ki ulaşmıştır. Burası hakkındaki Ayvansarayı Hüseyin Efendi'nin şu hoş satırlarını sizlere arz etmek isterim. Banisi Molla Muhyiddin Mehmet Fenari Efendi'dir. Minberini ba'de zaman, yani bir zaman sonra Burnaz İbrahim Aha nam bir sahibi hayır vaz eylemiştir. Burnaz İbrahim Ağa adıyla anılan bir zat koydurmuştur. Bu kariyenin fındık ağaçları gayet çoktur ve mevsimi baharda bülbüllerin feryadından durulmaz. Karibinde yani yakınında bir bağ içinde kara kulak suyu denmekle meşhur bir ma-i cari vardır. Haddi zatında bir âlâ su olduğundan Devri Selim Han-ı Salis'te Valide Sultan Kethudası Giridi Yusuf Ağa mermer taşlar ile yaptırıp ve bir arslan ağzı lüleden cereyan ettirip iki tarafına dahi muhtasarca birer köşk bina ettirmiştir. Çukurcuma Muhittin Molla Fenari Mescidi, İstanbul Beyoğlu Firuz Ağa Mahallesi, Çukurcuma Caddesi'ne cepheli olarak inşa edilmiştir. Çukurcuma semtinde bir yol kavşağında bulunan caminin avlusu yoktur. Fenârîzâde Muhyiddîn Çelebi'nin ilmi eserleri, Muhyi Divanı, Divanı Muhyiddin diye de bilinen bu eser, Muhyiddin Çelebi Rahimahullah'ın şiirlerinde Muhyi mahlasını kullanarak yazmış olduğu yaklaşık 350 sayfalık bir divandır. Divan metninde 667 gazel, 10 kaside ve bir murabbadan oluşan 678 şiir bulunmaktadır. Ayrıca Muhyi Divanı'ndaki 678 şiirden 452'si naziredir. Muhyiddin Çelebi Rahimehullah'ın edebi faaliyetlerinin odak noktasını bu bahsettiğimiz nazirecilik oluşturmaktadır. Nazire demek başka bir manzume örnek alınarak aynı ölçü ve aynı uyakla yazılan şiirlerdir. Şairin nazireye düşkünlüğü eski kaynaklardan bazılarında vurgulanmıştır. Aşık Çelebi Meşair-i Şuarası'nda onun üç dilde yani Türkçe, Farsça ve Arapçada şiir söylediğinden söz etmekte ve şiirlerinin çoğunluğunun nazire olduğuna dikkat çekmektedir. Bazı tezkire yazarları ise onun şairliğinin asıl mesleğinden sonra geldiğine işaret etmektedirler. Üçte ikisi nazirelerden oluşan ve bu yönü ile bir nazire mecmuası görünümünde olan Muhyi Divanı'ndaki nazireler toplam 22 şaire söylenmiştir. Muhyiddin Çelebi rahmetullahi aleyhin nazire söylediği şairlerin başında Ahmet Paşa, Şeyhi, Nevai, Necati gelmektedir.
Fenârîzâde Muhyiddîn Çelebî rahmetullahi aleyh İran şairlerinden Molla Cami, Kemal-i Hucendi ve Selman-ı Saveci'nin şiirlerinde de Farsça, Türkçe ve Arapça nazireler söylemiştir. Muhyiddîn Çelebî rahmetullahi aleyhin nazire söylediği bu şairlerden bazılarını üstad kabul etmiş, bazılarını ise meydan okumuştur. Mevlana Muhyiddîn Çelebî rahmetullahi aleyhin nazire söylediği şairlerin adını başlıkta zikretmiş ve nazire olmayan şiirlerini ise ihtira başlığıyla bunlardan ayırmıştır. Şu hoş kıta Fenârîzâde Muhyiddîn Çelebi'nin şiirlerindendir. Dili Muhyi'den eksik olmasın dert, misafir hanenin mihmanı hoştur. Muhyi'nin gönlünden dert eksik olmasın çünkü bu dertler bize Allah'ı hatırlatıyor. Misafirhanenin mihmanı yani misafiri bu dert çok hoştur demiştir Fenârîzâde Muhyiddîn Çelebî Hazretleri. Risale fi cevazil meshi alel huffeyn, kendisinden bir önceki Şeyhülislam Çivizade Muhyiddin Mehmet Efendi'nin mest üzerine mest konusunda ulemanın bilinen görüşlerine aykırı olarak verdiği fetvaya karşı Kanuni Sultan Süleyman Han'ın isteği üzerine kaleme aldığı Risale fi Cevazil Meshi alel Huffeyn adlı eseridir. Kıymetli kardeşlerim, Ebu Eyyub el-Ensari Hazretlerinin efendim kabrinin Sultan Fatih'in İstanbul'u fethinden sonra Üstadı Akşemseddin Hazretleri tarafından keşfinden sonra buraya bir türbe yapıldığını ve cami yapıldığından daha evvelki derslerimizde bahsetmiş idik. 1766 yılındaki büyük depremde caminin hasar aldığını, sonraki efendim tadilat ve tamirat girişimlerinin başarısız olması üzerine 1798'de Sultan 3. Selim Han tarafından bir Mevlevi müntesibi olan Şeyh Galip'in müridi olan Sultan 3. Selim Han tarafından 1798'de yıkılıp 2 sene sonra 1800 ki Hicri 1215 tarihine tekabül eden bu tarihte yeniden caminin inşa edildiğinden bahsetmiş idik ve efendim şair Arif tarafından yazılan 36 beyit mısralık, 36 mısralık büyük kitabenin bir kitabeye sığmadığı için iki kitabe halinde Eyüp Sultan Camii Şerifi'nin girişinin işte üst tarafına nakşedildiğinden bahsetmiş ve 16 mısralık ilk kitabeyi okumuş idik. Şimdi de geri kalan ikinci kitabeyi, 20 mısralık kitabeyi sizlere arz etmek istiyorum kıymetli kardeşlerim. Baş tarafında şöyle yazar. Çü etti Fethi Konstantiniye'yi Sultan Mehmet Han 800'de dahi 57'nin sali ezmanı. Burada fetihten bahsediyor. Sultan Fatih Hazretleri Hicri 857 yani miladi 1453'e tekabül eden tarihte Sultan Fatih Konstantiniye ismiyle müsemma olan İstanbul'u fethetti diyerek şair Arif kitabeye başlamıştır.
Kitabenin ilk iki mısrasından sonraki devamı şöyledir. O dem kabri Ebi Eyyub'u kıldı Akşemseddin, kerametle bu yerde gün gibi izhar-ı rahşanı. Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri'nin kabrini Akşemseddin Hazretleri keşfeyledi, kerametiyle o nurlu kabri izhar eyledi. Güzar şeş sinin fethinden ol Fatihi belde, o şehri fetheden zat fethin üzerinden 6 sene geçince mezarı nezdinde olmuş zehi bu cami bani. Ebu Eyyub radıyallahu anh'ın kabrinin yanında bu süslü caminin banisi olmuştur Sultan Fatih Hazretleri. Mururu vakt ile amma olup vehni kavi tarih, zamanın geçmesiyle ansızın kuvvetli bir çöküntüye uğrayınca bu demde kıldı niyet indirase çar erkanı, o vakitte caminin dört ana taşıyıcı sütunu yok olmaya meyletti ki bahsettiğimiz 1766 depreminde meydana gelmiş idi. Sütunun da kıyame kalmayıp yarayı bala kebir. Burada istihare sanatı vardır. Sütun büyük bir yara alınca ayakta kalacak gücü kalmadı. Rükûa kubbesi meyletti, buldu zaaf her yanı. Bu caminin kubbesi rükûya eğilmeye başladı ve her yanı zayıfladı. Olup saf ser-u samanı cümle müşrif secde, caminin başı ve güzelliğini sergileyen bütün unsurları saf halinde secdeye eğilerek bu hal ile şereflenmişlerdi. Tahiyyata ku'udi eylemişti kastı hitanı, duvarlarının yönelişi de tahiyyata doğru giden kişinin oturuşu gibi bir hal almış idi. Şehi alem idüp bu camiyi hep hedim esasından bu hal üzere iken, kıymetli kardeşlerim farkındaysanız caminin yıkılışını çok kibarca namaz kılan bir insanın haline benzeterek kibarca anlatmış efendim bu şair. Bu hal üzerine alemin padişahı 3. Selim de 1798'de bu camiyi tümünden yıktı. Nihaye eyledi üst nevin bünyadı umranı, yeniden temellerini yenileyerek, tecdid ederek burayı imar eyledi. Deruni camii ve havlusunu tevsi ile kıldı. Caminin içini yaptı ve avlusunu genişletti. Buna sarf hasbeten lillah emvali firavanı. Bu işlere sırf Allah rızası için Sultan 3. Selim çok mallar sarf etmiştir. İlahi defteri amalini ol şahı devranın. Ey Allah'ım, zamanın sultanı olan bu zatın amel defterini kılıp lebrizi ecir et nas ile mesruru şadanı ağzına kadar sevaplarla doldurup ilahi nusretinle onu iki cihanda mutlu eyle ya Rabbi.
Son iki mısrada şair Arif şöyle bitirmektedir bu kıymetli beyitlerini, mısralarını. Kıraat eylesin Arif bu tarih-i musalliler. Ey Arif, sen buraya bir kitabe yazdın. Buraya namaz kılmaya gelenler bu yazdığın tarih beytini okusunlar ve sonda tarih beyti yer almaktadır. Selim Han yaptı ala mabedi Eyüp Sultan'ı. Selim Han bu yüce Eyüp Sultan mabedini yapmıştır diyerek tarih düşürmüştür bu Arif dediğimiz şair. Altta 1215 yazmakta. Bu miladi 1800 tarihine tekabül eder ve bu harflerin toplamı size defalarca anlattığım üzere Hicri 1215 rakamını vermektedir kıymetli kardeşlerim. Kıymetli kardeşlerim, bu dersimizde de Molla Fenârî'nin ilk Şeyhülislam olan Molla Fenârî Hazretlerinin torununun oğlu Fenârîzâde Muhyiddîn Çelebi'yi elimizden geldiğince anlatmaya çalıştık. Hatta Eyüp Sultan Camii'nin girişinde evvelce okumuş olduğumuz yarım kalan kitabeyi de hitama erdirmiş olduk. 36 mısralık bu kıymetli kitabeyi. Eyüp Sultan'da daha önce de bahsetmiş idim. 300 dönüme yakın kabristan var. Ricali devletten çok burada metfun olanlar var. Alimlerden, efendim ulemadan metfun olan zatlar var. Bu efendim kabirleri, buradaki renk cümbüşünü görünce Ziya Paşa'nın şu kıymetli beyti akla gelmektedir. Ziya Paşa şöyle der: herkesin ahir durağının burası olması olduğu manasında şu kıymetli beyti irad eder Ziya Paşa. Ya bisteri kemhada ya viranede canver, çün bayu geda hake beraber gelecektir. İstersen kıymetli ipekten bir döşekte vefat et, İstersen de bir viranede, yıkık dökük efendim bir evde, yıkık dökük bir yatakta can ver. Hiç fark etmez. Kul da, köle de, zenginler de, fakirler de toprağa beraber gireceklerdir demektedir Ziya Paşa. Onun için kıymetli kardeşlerim, dünyaya geldik, gidiyoruz. Yapılacak en kıymetli şey buradan ebedi olan diyarımıza yatırım yapmaktır. Bundan gayrısı değildir. Ahirette herkes pişman olacak. Allah-u Teala bizi en az pişman olanlardan eylesin. Amin. Dersimizin hitamında ismini zikrettiğimiz zevatın ruhaniyetlerine fatihalar gönderirken bir dahaki dersimizde buluşmak duasıyla hepinizi Allah-u Teala'ya emanet ediyorum. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.